Yatırım piyasaları zorludur. Detaylı analiz desteğiyle piyasalarda yatırım yapmak çok önemlidir. Dinamik menkul değerlerin otuz yıllık geçmişi ve yeni teknolojik yüzüyle sen de yatırımlarında dinamik ol. Hesap aç, ilk üç ay yüzde doksan komisyon iadesi kampanyasından yararlan.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş, Eren Can Umut'la beraber araştırma masasında sizlerle beraberiz. Son gelişmeleri değerlendireceğiz. Merkez Bankaları kararları dün akşam F E D, bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve şimdi Bank of England yani İngiltere Merkez Bankası'ndan faiz kararı geldi. Bu üç Merkez Bankası'ndan ikisi faiz artırırken bizim Merkez Bankası e, politika faizini sabit tuttuğunu biliyoruz on dörtte. E, Bank of England sıfır yirmi beş baz puanlık bir artışa gittiğinde tekrarlayalım elliden sıfır elliden sıfır yetmiş beşe yükseltti. Evet Eren, e, merkez bankaları teker teker faiz arttırmaya devam ediyor. E, dün akşam e, Amerika'nın hareketinden sonra sıfır yirmi beşlik arttırımdan sonra e, Körfez bölgesindeki ülkelerin merkez bankalarının kendini oraya çıpaladıklarını hepsi sıfır yirmi beşlik artışlara gitmişlerdi. Bugün Bank of England'dan sıfır yirmi beşlik artış geldi.
Beklenildiği gibi.
Brezilya yüz baz puan artış yapmıştı. Dünkü itibariyle o da pozitif tarafa geçti. Enflasyon tarafından negatif taraftan artıya geçmiş olmuştu. Yarın Bosch var, Rusya Merkez Bankası var. Rusya Merkez Bankası'nda hatırlıyoruz ki harekatın başladığı, başladığı gün on buçuk puanlık bir artışla dokuz buçuktan yirmiye çıkartmıştı politika faizini.
Doğru. Doğru.
E, Dünya genelinde enflasyonist baskıların devam ettiğini, e, Powell'ın dünkü söylemlerinde ciddi artışlara vurgu yaptığını, hedeflerde değişiklik, büyümede küçülme, yani büyümede azaltma dörtten iki nokta sekize indiklerini.
Güçlü bir revizyon oldu ama aşağı doğru.
Evet ciddi. Yani e, Eylül ayından e, kıyasladığımızda Eylül'de üç nokta sekizden dörde çıkartmışlardı Aralık'ta. dörtten iki nokta sekize sert bir dönüş e, sergilediklerini gördük.
Doğru.
Aynı zamanda faiz artımında yıl içinde devam edeceklerini, istikrarlı şekilde devam edileceği gözüküyor. Orta noktanın yıl sonunda yaklaşık bir nokta dokuz civarında bir politika faizine işaret etmesi bekleniyor. Ee, bu bilgileri nasıl yorumlamak, yorumlamak lazım? Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Yani bizim Merkez Bankası, istiyorsan önce bizim Merkez Bankası'ndan başlayalım.
Fark etmez.
Sonra e, dönüp vakit kalırsa F E D'e e, göz atarız.
Şimdi bizim Merkez Bankamız sürpriz yok.
Yok, beklendi.
Öncelikle onu söyleyelim.
Evet.
Yani yüzde on dört olan politika faizinde e, sabit bıraktı. Zaten anketlerde de katılımcıların hemen hemen hepsi, hatta hemen hemen kelimesi biraz fazla kaçıyor, hepsi yüzde on dört politika faizinin sabit bırakılacağını dile getiriliyordu.
Evet.
Ama e, bence piyasanın odak noktası şuydu Cenk, yani yüzde on dört faizler sabit bıraktı, kura bakımından dolayı bir anda on dört altmış dokuzdan on dört seksenlere doğru yükselmedi. Yani sabit bıraktığı için değil, önümüzdeki döneme ilişkin net bir sinyal alamadık.
Evet. Hı hı.
Çünkü şu anda mesela az önce sen de harika bir şekilde özetledin. Ee, Amerika Merkez Bankası bir faiz arttırım sürecine resmi olarak başladı.
Ve straight diyor, devamlı olarak her toplantısında diyor.
Devam. Hayır, devam diyor da bir de şöyle bir şey var, yani yirmi beş yirmi beş de demiyor.
Tabii.
Şimdi Powell'ın o e, laf aralarından, o cımbızdan çekersek cümleleri, enflasyondaki yükseliş hareketi devam ediyor ve güçlü faiz arttırımları da gelebilir diyor. Yani burada kapıyı çok net bir şekilde açık bıraktı. Şimdi böyle bir ortamda, yani dün böyle açıklama yapan dünyanın en büyük ekonomik, siyasi, askeri, ki ekonomiden bahsediyorsak ekonominin altını çizeyim. Dünyanın en büyük ekonomi gücünün elinde tutan Merkez Bankası net bir şekilde şahin politikaları kuvvetlendirerek devam edebileceğiz derken bizim bugünkü Merkez Bankamızdan önümüzdeki döneme ilişkin faiz arttırımına yönelik herhangi bir sinyal gelmedi. Hı hı. Bence bu sinyalin gelmemesiyle beraber piyasalarda bir miktar dolar T L üzerinde bir baskı oluştu. Güçlü bir baskı değil.
Tekrar on dört yetmiş dokuzdayız şu anda.
Evet, güçlü bir baskı değil ama sonuçta bir baskı. Neden? Çünkü şu anda bakıyorum mesela gelişmekte olan ülkeler arasındaki en e, olumsuz senaryo şu anda en olumsuz fiyatlama, yani bunun e, diğer adı negatif e, ayrışmadır. Ne, yani rubleyi saymıyorum. Şu anda mesela yüzde altı, yüzde altı buçuk bir yükseliş hareketi var. Oradaki hikaye bambaşka. Orayı bir geçelim. Ama ruble hariç baktığımız zaman gelişmekte olan ülke para birimleri arasındaki en e, olumsuz fiyatlama şu anda dolar T L üzerinde. Şimdi toplantı karar metninde geçen ifadeler oldukça önemli.
Üzerinden geçersin.
Evet, üzerinden istersen geçelim çünkü benim de birkaç notum var. Bir kere enerji maliyetlerindeki artış vurgusu tüm merkez bankalarında olduğu gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na da toplantı karar metninde kendisine yer bulmuş bu vurgu. E, dolayısıyla burada çok şaşırılacak bir şey yok. E, a, tabii.
Burada parantez açayım istiyorsan. Bugün Morgan Stanley'den bu yıla ilişkin, üçüncü çeyreğe ilişkin revizyonlar geldiğini görmüş. üçüncü, dördüncü ve önümüzdeki seneye yönelik. yüzden yüz yirmi dolara çıkartılmış bir petrol fiyatı.
Doğru.
Dördüncü çeyrek için yüzden yüz ona çıkartılmış bir hedef. E, iki bin yirmi üç için de doksan, ilk çeyrek için doksan beş dolarlık bir fiyat e, hedefi konduğunu biliyoruz.
Yaptıkları bu yorum, e, bu tahminler mevcut şartları kapsıyor.
Tabii.
O şartların bozulma ihtimali de var şu anda masada.
Tabii ki.
Dolayısıyla yani petrolün bir anda yüz seksen yüz doksan dolara giderse kim şaşırır? Bu atmosferde ve bu ortamda kim şaşırır? Yani Amerika e, müttefikleriyle beraber e, nasıl diyelim e, stratejik rezervlerini kullanarak petrol fiyatlarını aşağı doğru çekme çabalarını da gördük. Ama şu anda mevcut durumda Ukrayna, Rusya, özellikle eğer bir krizin bir tarafı Rusya ise bu çok doğal olarak gıda maliyetlerini de arttıracaktır. Çünkü buğday ambarı dünyanın e, emtia fiyatlarını da arttıracaktır.
Tabii.
Özellikle enerji emtiaları ve sanayi emtiaları. E, dolayısıyla enflasyondaki yükseliş hareketinin devam etme ihtimali oldukça kuvvetli ama bizim Merkez Bankamıza tabii.
Ona da bir parantez açayım istiyorsan şey noktasında e, petrol, e, Rusya'nın petrol ihracı noktasında biliyorsun beş milyon varil civarında bir ihraç yapıyor, piyasaya sürdüğü petrol var.
Evet.
E, bugün gelen açıklamalarda yaklaşık olarak üç milyon varillik bir azalma olacağını işaret ediyor. üç milyon varilinde işte çeşitli pazarlardan kapatılmaya çalışılacak. Biliyorsun yine iki milyonluk bir varilin hala piyasalarda tedavüle çıkabildi. İşte Hindistan'la görüşüyor, Çin'le görüşüyor, ruble karşılığında ticaret yapma durumundan bahsediliyor.
Evet.
Ee, bakalım bunlar önümüzdeki dönemlerde Çin, Hindistan gibi Nüfus açısından baktığında dünyanın neredeyse ikisi üç milyar kişiyi kapsayan bir yapı.
Doğru.
Rusya'da içine kaydığımızda üç buçuk milyar neredeyse yarısına varan bir kesme tamamen ambargoya götürecek mi götürmeyecek mi? Bu da başka bir e, kritik soru gibi gözüküyor.
Yani bunlara çok fazla odaklanmamız gerekiyor. Çok fazla haber takibi yapıp analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü merkez bankalarının mevcut politikalarını şekillendiren durumlar bu şu anda. Yani ben e, şuna eminim. Kendi kişisel e, kanaatim bu benim. Kendi kişisel düşüncem ama eminim yani bu düşüncede. Eğer Ukrayna-Rusya durumu söz konusu olmasaydı F E D elli baz puanlık faiz arttırımıyla başlardı. Hatta hatta bu e, F E D Tool zaten vadelilere baktığımız zaman da elli baz puan fiyatlanıyordu. Ukrayna-Rusya meselesinin başlamasıyla beraber F E D e, otomatik olarak beklentisi, piyasa beklentisiyle paralel bir hamle yaparak yirmi beş baz puanla başladı. Başlaması gerekiyordu. Şimdi istersen yurt dışı taraftan devam edelim.
Tabii ki.
Benim burada dikkatimi çeken unsur şu. Şimdi metinde diyor ki cari işlemler dengesinin sürdürülebilir seviyelerde kalıcı hale gelmesi fiyat istikrarı için önem arz etmektedir. Bana göre metindeki en önemli cümle bu. Neden? Çünkü cari işlemler, evet açalım tabii net bir şekilde de gösterelim.
Grafiğimiz var. Cari işlemler graf, dengesi grafiğinde yansıtabilirsek
Cari işlemler dengesinin sürdürülebilir seviyede kalıcı hale gelmesi. Bundan önceki toplantı karar metninde cari fazladan bahsediliyor.
bahsediliyordu. Evet.
Yani dolayısıyla Merkez Bankası cari fazladan vazgeçmiş.
E çünkü mevcut enerji giderlerinin ciddi bir pay aldığını gördük. İşte BOTAŞ'a yapılan ödemeler rezervlerde de ciddi bir açığa, açılmaya neden olduğunu. Aynı zamanda hep belirtiyoruz burada seninle de programlarda Rusya Ukrayna'dan turist akınlarında e, Türkiye'nin iki bin yirmi iki için turizm gelirine ciddi bir beklenti vardı. iki bin on dokuz seviyesine doğru gitmesi beklentisi vardı.
Doğru. kırk milyar doları aşma ihtimalinden bahsediliyordu.
Minimum otuz beş milyar dolar, kırk milyar dolar üzerine çıkması beklenen bir e, senaryodan bahsediliyordu. yüzde yirmi yedilik turistin aktığı bölge bu iki e, ülke olduğunu da biliyoruz.
Doğru.
Rusya'nın biraz sınırları sıkılaştırdığını, çıkışların biraz önüne geçmeye çalıştığını, hem para transferleri noktasında hem de vatandaşların ülke çıkışında sorgu, sorgu, e, sorgular noktada uçak biletlerinin ciddi şekilde yükseldiğini, e, bu seyahatin biraz daha zorlaşır noktaya e, geldiğini söyleyebiliriz. Bu da önümüzdeki dönemde turizm gelirleri açısından bir sıkıntı yaratabilir.
Ciddi sıkıntı yaratacaktır. Yani e, iki bin yirmi iki, yani içinde bulunduğumuz yıldaki turizm gelirlerinin beklenti noktasında ciddi düşürmemiz gerekecek gibi bir görüntü var. Ama e, dediğim gibi cari işlemler dengesinin sürdürülebilir seviyede kalıcı hale gelmesi e, cümlesi eklenmiş. E, biliyorsun zaten bir ekonomik model deneniyor. E, düşük faiz politikası, e, T L'deki değer kaybıyla beraber e, dışarıya sattığımız, yani ihraç ettiğimiz malların fiyatının ucuzlamasıyla beraber ihracat rakamını daha da fazla arttıracağız. Mantık buydu.
Ama e, aslında bu mantıkta tuttu. En azından cari, değil mi? Bir dönem biz cari fazla vermeye başladık.
Tabii.
E, fakat e, Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber, evet,
Ekim ayına, Ekim ayında zirveyi yaptık. üç milyar dolarlık bir cari fazlayla rekor yaptık. Ama evet.
hatta üç milyar doların da bir tık üzerinde geldi. E, fakat enerji maliyetlerindeki, petrol fiyatlarındaki, doğalgaz fiyatlarındaki sert ve keskin yükseliş hareketi e, bütün dengeleri bozdu. Bütün beklentileri de bozdu. E, dolayısıyla mesela en son açıklanan cari açık rakamı yedi milyar doların üzerinde. Açık, fazla değil. Hı hı. Fazladan artık açığa döndük. E, bir noktada bir de dış ticaret rakamına bakıyorsunuz. E, yirmi milyar e, dolarlık bir ihracat yapılmış, rekor seviye.
Evet.
Doğru ama ithalat tarafına bakıyorsun yirmi sekiz nokta bir yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii doğru.
Dolayısıyla dış ticaret açığı yıllık bazda yüzde yüz kırk beş artarak sekiz nokta bir milyar dolara ulaşmış. Şimdi, şimdi böyle bir durumda tabii ki Merkez Bankası artık cari fazladan bahsedemez.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü beklentiler ciddi anlamda bozulduğunu net bir şekilde burada söyleyebiliyoruz. Ee, bir diğer unsur şu var, kurul diyor, e, sürdürülebilir fiyat istikrarı ve finansal istikrarın tesisi için atılan ve kararlılıkla sürdürülmekte olan adımlar ile birlikte küresel barış ortamının yeniden tesis edilmesi ve enflasyonda baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyon sürecin başlayacağını öngörmektedir. Şimdi bir diğer önemli unsur bu. Çünkü küresel ölçekte merkez bankaları e, enflasyondaki geçici emaresini birer birer kaldırıyorlar. Evet. Ve F E D mevcut ortamdaki, yani mevcut savaş ortamına rağmen faiz arttırmaya başladı ve bu faizleri yirmi beş baz puan üzerine taşıyabileceği net bir şekilde söyledi. Ama bizim Merkez Bankamız şunu net olarak söylüyor. <coughs> Küresel barış ortamının yeniden sağlanması, yani Ukrayna-Rusya arasındaki görüşmelerin pozitif bir şekilde sonlanmasıyla beraber işte bu son dönemdeki sert ve keskin yükseliş hamlesinde bulunan enerji fiyatlarının, emtia fiyatlarının yeniden aşağı doğru gelip enflasyondaki baskıyı azaltacağı, hatta enflasyonun önümüzdeki dönemde küresel ortamda geri çekileceğini düşünüyor. Bir noktada baz etkisinin de ortadan kaybolmasıyla beraber enflasyonda bir geri çekilme beklentisi var.
Bugün ama öğle saatlerinde O E C D'den gelen bir raporda şunu söylüyor. Bu sene e, bu yaşanan gelişmeler küresel enflasyonu iki buçuk puanlık yukarı doğru bir evrilmeye de yol açma potansiyeli olduğunu vurguladı. Bir de şunu da söylemek lazım. Bizim metinde salgının varyantları ve salgını hala kovid on dokuza var, e, atıflar devam ederken Fed'in metinden e, kovid on dokuzu çıkarttığını gördük.
Ee, ben bu konuda bizim Merkez Bankamızı destekliyorum. Yani e, çok kolaylıkla kovid on dokuz tamam doğru gündemin ikinci, üçüncü sıralarına gelmiş olabilir.
Bence de. Bence de katılıyorum.
E, haklı olarak da gelmiştir. E, fakat e, bugün Çin'de ek ve yeni kapanmalar gündemde. Sen de bu konuyu biliyorsun, bu masada tartıştık, konuştuk.
Evet.
Yani Çin'de e, sıfır Covid politikası güdülüyor ve e, çok sert ve keskin önlemler alınıyor. O kadar sert ve keskin önlemler ki ekonomiyi neredeyse durma noktasına getirecek kadar önemli ve keskin önlemler alınıyor. Dolayısıyla Covid'leri, Covid vakalarındaki küresel ölçekte de bir artış sayısı var aslında bakarsan. Dolayısıyla çok e, kolaylıkla e, gündemin maddelerinden ben çıkartamıyorum. Dolayısıyla e, metinde yer alması bence uygun. Ama e, enflasyondaki Geri çekilmenin destekleneceğini ve beklentisi, eğer Merkez Bankası enflasyonda bir geri çekilme bekliyorsa, dezenflasyonist bir süreç bekliyorsa ki metinde bu çok net ve keskin bir şekilde yer almış, e o zaman önümüzdeki döneme ilişkin faiz oranlarını e, sabit tutmaya, belki de enflasyondaki geri çekilmeye bağlı olarak indirmeye de devam edeceğine ilişkin aslına bakarsan piyasaya bir sinyal veriyor.
Devam.
Zaten faizler noktasında e, çok kuvvetli bir e, olayın oluş, oluşmamasının e, sebebi de aslında şu. Şimdi T C M B diyor ki e, tüm politika araçlarında kalıcı ve güçlendirilmiş liralaşmayı teşvik eden geniş kapsamlı politika. Şimdi kalıcı liralaşma zaten vardı metinde.
Kalk kalk
Kalıcı ve güçlendirilmiş kelimesi de yeni eklenmiş oldu. Ben de buradan şunu anlıyorum. E, kur korumalı mevduat sistemiyle yola devam edilecek.
Devam edecek, uzayacak süreç. Belki alternatifleri gelecek.
Hatta dur, hatta ve hatta eğer güçlendirilmiş K K M, yani güçlendirilmiş kelimesini de buraya ekliyorsanız o zaman ben şunu anlıyorum. Kur korumalı mevduat sistemi revize edilecek. Ve daha fazla cezbedici bir hale getirilerek daha fazla buradan piyasalardan dolar toplanıp bankalara transfer edilecek. Yani K K M hesaplarına transfer edilecek tarzında bir algı oluşuyor bende. Dolayısıyla genel itibariyle, genel hatlarıyla baktığımız zaman
Nasıl bir destekleme olabilir sence?
ee, yani faiz
Benim, benim aklıma gelen üç aydan bir aya düşürülmesi bireyseller için.
büyük destek olur ama. Yani bu büyük destek olur.
Bunu ilk günden beri söyledik hep.
Evet.
Çünkü Türk yatırımcısının profiline baktığımız zaman vade açısından değerlendirdiğimizde otuz beş gün e, civarı ideal e, vade süresi evet. olarak hep gözüküyordu. E, alışkın olmayan bir yapı, o üç aylık bir yapı. E, oraya doğru bir kanalize edilmeye çalışıldı. Bakalım etkisi nasıl olacak? O nedenle bireyseller tarafında çok kuvvetli bir talep gelmedi.
Bu
Biliyorsun son dönemdeki bütün destek e, kurumlar tarafından gelmişti. Orada da vergi teşviki vardı ciddi şekilde.
vergi teşviki vardı. Bir, bir de yanlış hatırlamıyorsam altı ayı düşürdüler.
altı ay. Evet.
Revize edilmişti.
Evet, altı ayda o da üç aya
Evet, üç aya revize edildi. Dolayısıyla kurumlarda ciddi anlamda bir talep gözüktü. Ee, ben dediğim gibi bu e, metinde e, ne enerji maliyetlerinde artış vurgusu var. Cari fazla artık beklenmiyor. E, bir de güçlendirilmiş liralaşmayla beraber, yani metinin bana söylediği piyasaya şu. Çünkü son dönemde piyasalarda bazı e, yorumlar da yer almaya başladı. Merkez Bankası'nın yıl içerisinde faiz arttırma durumunda kalabileceği. Çünkü şimdi mesela güçlendirilmiş liralaşma derken benim aklıma gelen bir noktada şu. E, biliyorsun üç aylık bir süre veriliyordu ve bu üç ay süre doldu.
Hı hı.
E, yeniden rollover olacak mı? Yani e, kur korumalı mevduat sisteminden çıkanlar, işte o dolar T L'deki yükseliş hareketiyle beraber hem kur korumalı mevduatın uyguladığı faizi hem de dolar T L'deki, diğer bir tabirle T L'deki değer kaybının oluşturduğu farkı alan e, yurt içi hane halkı ya da kurumlar yeniden kur korumalı mevduat sistemine dahil olacak mı? Bir üç ayda orada kalacak mı? Orası önemli. Dediğin gibi vade yapısını kısıp belki de tavan faizi de bir miktar yukarı çekerek e, cezbedici olabilir ama metnin bana söylediği E, son dönemde yaşanan e, spekülasyonların, yani yorumların Merkez Bankası'nın faiz arttırması gibi bir beklentinin oluştuğu bir ortamda bu beklentiyi e, karşılayan bir metin yok.
Yani yukarı doğru çekimi. Karşılayan bir metin yok.
Bilakis tam tersi. Çünkü bir de şu var, şimdi başka bir cümleyi söyleyeyim. Alınmış olan kararların birikimli etkileri yakından takip edilmekte diyor. Ee, bunu zaten biz Aralık ayındaki e, P P K toplantısında, dilime F O M C geldi, ağza F O M C diyecektim. E, Aralık ayındaki, aynen öyle.
O kadar çok konuşuyoruz ki Fed'in.
E, Aralık ayındaki e, P P K toplantısında zaten bu söylenmişti. Yani e, iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreğinde, yani ilk üç ayında birikimli etkilerinin, uygulanan politikaların birikimli etkilerinin devam etmesi.
İlk üç.
E, yalnız buradan şöyle bir sonuç çıkmıyor. E, çünkü e, bu dönemde fiyat istikrarının sürdürülebilir bir şekilde kurumsallaşması falan diye bir cümle de var ama hani e, yakından takip edilmesi, yani birikimli etkilerin yakından takip edilmesinden ben şöyle bir cümle çıkartmıyorum. Hani biz değerlendirmeye devam ediyoruz.
Evet.
Eğer e, yeri gelirse ve gerekirse bu birikimli etkilerini değerlendirdiğimiz sürenin sonunda faiz arttırımına da gidebiliriz tarzında bir yorum ben buradan çıkartmadım.
Ben de çıkıyorum.
Benim çıkarttığım yorum şu, e, sabit tutmaya devam mı edelim yoksa indirelim mi? Şu anda hem küresel ölçekte artan enflasyon e, hem yurt içerisinde yüzde yüz beş seviyesini aşan bir üfe, yüzde elli beş seviyelerine yaklaşan, net rakam vereyim elli dört nokta kırk dört bir tüfe. Dolayısıyla şu anda faiz indirimlerine kat'i surette izin vermeyen bir makroekonomik denge ve piyasalar var. Dolayısıyla birikimli etkilerinin devam etmesi demek Merkez Bankası'nın masada faiz arttırımını tuttuğu anlamına bence gelmiyor. Benim için iki anlam var. Bir, yüzde on dört olan politika faizini sabit tutarak mı devam edelim? İki, yoksa işte enflasyonda dezenflasyon süreci zaten bekliyoruz. Dolayısıyla önden yüklemeli bir faiz indirimine mi gidelim? Bence e, masada e, duran ikilem bu.
E, ciddi bir ikilem olabilir. Biliyorsun yirmi ikisi itibariyle artık e, kur korumalıda da dönüşlerin başlayacağını göreceğiz.
Evet.
Bakalım e, kur korumalıdaki e, geçen ilk e, kişilerin e, uygulaması hangi noktada olacak? Bu da bence önemli sorulması gereken noktalardan biri. Hatırlarsan o dönemde e, kademe kademe işte on iki buçuklardan on dört buçuğa doğru hareketlenmişti. E, pardon, on üç buçuğa kadar çok uzun süre on üç buçukta kalmıştık. Ortalama, ortalama ağırlıklı maliyet on üç buçuk civarında oluştu bu K K M'de bulunan paranın.
Evet.
E şimdi ondan değerlendirdiğin zaman e, on dört buçuk ve üzerinde bir fiyat, on dört on beş aralığında bir banttayız. on üç buçuğu bile alsak nereden bakarsan bak yüzde onluk bir katkıyı işaret ettiğini görüyoruz. E, çeyreksel bazlık bir değerlendirme gibi yapsak, dört ile çarpsak bileşini aldığınız zaman aslında biz örtülü bir faiz arttırım demiştik. Bu K K M çıktığı zaman hatırlarsan kur korumalı mevduat, mevduat çıktığı zaman e, öyle değerlendirdiğin zaman yüzde kırk kırk beş arasında bir rakama gider.
Evet.
İlk ve on iki buçuk civarında alırsan o zaman ciddi bir rakama yuvarlanıyor. E, yukarı doğru seyre çarptığımız zaman. Bakalım gelişmeler bizi nereye sürükleyecek? Önümüzdeki günlerde yakından takip ediyor olacağız.
Tabii en önemli gelişme e, Amerika Merkez Bankası'nın atacağı adımlar olacaktır.
Evet.
Yani e, enerji maliyetlerindeki yükseliş hareketini onlar da çok yakından ve net bir şekilde takip ediyorlar. Zaten Powell dünkü basın toplantısında da bunu çok e, açık bir şekilde ifade etti, dile getirdi.
Hı hı.
E, şimdi tabii ki e, istersen F E D tarafına geçelim, biraz bakalım çünkü e, bu bence en önemli konu.
Evet, biraz oraya da göz.
F E D iki bin, iki bin on sekiz yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekizden sonra ilk defa faizleri arttırdı.
Den beri
yirmi beş baz puan ve bunun e, faiz arttırım noktasında sözlü yönlendirmesini mükemmel derecede yaptı. Ve bu bakımdan dolayıdır ki yirmi beş baz puanlık faiz arttırımıyla beraber piyasalarda ciddi anlamda sayılabilecek bir sallantı, bir sarsıntı, senin dediğin tabirle bir kırılım falan olmadı.
bir kırılma olmadı.
Ee,
Benzer hikaye varlık alım programı azaltırken de yaşanmıştı.
doğru.
Onda da böyle o anda bir kırılım olmamıştı.
E, sözlü yönlendirmeyi güzel yapıyorlar.
Çok iyi. Hı?
Yani çok açık, çok net. Aylar öncesinden başlıyor yani.
Haziran'da başlamıştı orada.
E, dolayısıyla e, tabii masada şu vardı, yirmi beş mi olacak, elli mi olacaktı ama e, orada game changer olan, yani e, oyunu tamamen değiştiren en önemli unsur Ukrayna-Rusya savaşı oldu ve enerji maliyetlerindeki sert yükseliş. Sadece enerji maliyetleri değil, emtialardaki, yani gıda emtialarında da sert yükseliş ve beklenen enflasyonun bozulması, değil mi? Yani BlackRock'ın raporunu seninle burada konuştuk.
Tabii beraber konuşmak.
Acaba yüzde yedi buçuktan yüzde on, hatta yüzde on üzerine çıkacak bir enflasyon oluşur mu diye e, raporlar var. Dolayısıyla bu ortamda Fed'in faiz arttırmaması beklenilemezdi. E, fakat büyümeyi de düşünmek için piyasalara çok güçlü bir sinyal vermeme adına yirmi beş baz puan. Zaten e, C M A Group, e, Fed, Fed Watch tarafında da sıfırlandı. elli baz puan olasılığı sıfırlandı. yirmi beş kesindi. Benim dikkatimi çeken dünkü unsur şu oldu Cenk. E, bilançodaki daraltma, yani sekiz nokta dokuz dokuz trilyon dolara yaklaşan bilançodaki daraltılmasına ilişkin e, kuvvetli sinyaller gelmedi. Aslında kuvvetli sinyali bıraktım, hiçbir sinyal gelmedi. Bir ayrıntı acaba paylaşırlar mıydı? Bir ayrıntı söz konusu olabilir miydi? Ama e, sanıyorum Mayıs ayına attı ayrıntıyı.
Yani şöyle dedi, bir sonraki toplantıda başlayabiliriz, değerlendir, yani değerlendireceğiz, başlayabiliriz, daha sonraya da bırakabiliriz gibi bir işaret, emare var.
Evet.
Bu sanki bizim e, Kasım ayındaki F E D toplantısındaki bu varlık alım programındaki hızlandırabiliriz de, yani duruma göre değerlendirip hızlandırabiliriz diyordu. Buna benzer bir e, serüven yaşayabiliriz gibi gözüküyor.
Ben korkuyorum öyle serüvenlerden. Şundan dolayı e, yapabiliriz de yapmayabiliriz de diyen F E D genelde yapmıştır.
Evet. İşte o nedenle bence en önemli kritik gün ne gün? E, muhtemelen e, Nisan ayının ilk haftasında açıklanacak olan F E D tutanaklarına bakacağız.
Doğru.
F E D tutanakları tarafında içerideki konuşmalarda neler var? E biliyorsunuz Ocak, beş Ocak'ta yayınlanan tutanaklarda bilanço daraltmanın konuşulmaya başladığını görünce piyasa bir anda panikleyip kırılmıştı.
Doğru.
E bir anda orada da belki e, metinde Mayıs ayındaki toplantıya, dört Mayıs'ta ya üç dört Mayıs'ta yapılacak olan toplantıya atıf yapılıp, yani orada biz bunu e, daraltmaya başlarız ve elli baz puanlık bir faiz artımını da orada devreye sokarız benzer bir söylemleri okursa piyasa o zaman daha bir sertleşen bir yapıya ulaşabilir.
Kesinlikle. Zaten tutanakları da son yıllarda F E D net bir şekilde sözlü yönlendirme olarak kullanıyor.
E, bence e, piyasanın artık e, Fed'e ilişkin e, iki tane unsuru olacaktır önümüzdeki döneme yönelik. Bir, elli baz puanlık faiz arttırımları gelecek mi? Bunu kapıyı ardına kadar açtılar. Gelecektir de. Yani bugün şöyle baktığımız zaman gelişmiş ülke tüfe oranlarına baktığın zaman yüzde yedi nokta dokuz olan bir Amerika Merkez Bankası var. Almanya beş nokta on, İngiltere beş buçuk, Japonya sıfır nokta beş, Fransa üç nokta altı, yüzde tabii bunlar. Çin sıfır nokta dokuz. Yani gelişmiş ülkeler arasındaki en kuvvetli enflasyon da Amerika tarafında. Dolayısıyla hem elli baz puana çıkartacaklardır hem de kuvvetli ve şahin tonu güçlü olan bir bilanço daraltılma dönemine de gireceği için önümüzdeki döneme ilişkin hem dolar endeksinde hem de A B D on yıllıklarında yükseliş hareketinin hızlanma ihtimali ben açıkçası şahsi olarak kuvvetli görüyorum. İşte o noktada bizim Merkez Bankamız ne yapacak? Çünkü az önce dedin işte Körfez ülkeleri Fed'e karşı kendisini endekslemiş durumda. Evet. E, Rusya'ya zaten söylemeye gerek yok. E, Brezilya, yani gelişmekte olan ülkelerin e, Fed'le paralel şahin ve faiz arttırdığı bir sürece girdiği bir ortamda Fed'in yirmi beşli elli baz puana çıkarttığı, belki iki, belki üç toplantıda elli baz puan arda arda yapacak.
Tabii.
Bilemezsin.
Tabii ki. Gelişmelere bağlı.
Ki olasılığı çok yüksek bunun, gelişmelere bağlı.
Gelişmelere bağlı. Hı hı.
Ve bilanço daraltılmasını da kuvvetli bir şekilde devreye soktuğu bir ortamda biz yüzde on dört olan politika faizini sabit bırakmaya, hatta indirime devam edecek miyiz, edebilecek miyiz? Orası güçlü bir şekilde muamma ama dediğim gibi yani e, F E D oldukça şahin, Merkez Bankası'nda, bizim Merkez Bankamızda e, dezenflasyonist süreç başlayacak. Hani rahat olun tarzında bir sinyal verdiği için ve kur korumalı mevduat sistemiyle yoluma, sürece devam edeceğim sinyalini de verdiği için bizim Merkez Bankamızda oldukça güvercin buldum.
Evet. E, programımızın sonuna geldik diyor yönetmenim, uyarıyor beni. E, katkılarından dolayı teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere. Evet efendim, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Merkez bankalarını elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce değerlendirmeye çalıştık. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.